Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10 Eylül gündemi yorumluyor da birlikteyiz. Bugün sizlerle oldukça önemli şirket haberlerimiz var. Turkcell tarafında önemli satış haberleri var. Türk Hava Yolları'nın yolcu artış azalış durumları söz konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bazı açıklamalar söz konusu. Lokal piyasalar ve global piyasalar için önemli veri akışları, Bank of America'nın aldığı ve sattığı şirketler gibi önemli haberler bugün yine bizlerle birlikte. Haftanın ikinci günündeyiz. Teknik kısımlara bakacağız. Veri akışlarına, şirket özelindeki haberlere birlikte bakıyor olacağız. 10 Eylül gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca piyasalara bakış atmaya başlayalım. Videolardan haberdar olabilmek için ve videolarımıza destek gösterebilmek için kanala abone olmayı, zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basmayı ve bir adet yorum bırakmayı unutmazsanız çok çok teşekkür ederim. Aynı sırada bildiğiniz gibi katıl tanıtımımız zaten ekranda dönüyor. Katıl tanıtımında Eylül ayındaki programı görebilirsiniz. Hangi tarihte hangi katıl videomuzun yayında olacağını yine birlikte görebilirsiniz. Ekstra videolar, eğitimler, içerikler görmek istiyorsanız da katıl tarafına kayıt olabilirsiniz diyebilirim. Hemen videomuza başlayalım. 10 Eylül gündemi yorumluyor sizlerle birlikte. Öncelikle BIST 100 tarafına baktığımızda dün söylediğimiz gibi bir satış sinyalinin oluşması Wave Trend ve göreceli güç endeksinde oluşmasının oldukça mümkün olduğunu ifade etmiştik. 9700 kapanışı ile birlikte ya da 9699 kapanışı ile birlikte bugün Wave Trend'de ve göreceli güç endeksinde tam olarak sata geldiğimizi gördük ve bunu aşağı yukarı 10-15 gündür tekrar ediyordum. Yine tekrar ediyorum. 9400 destek seviyelerinin geçerli olduğunu, bu seviyelere doğru hareketin olacağını ve bizim de bir kademe alımları buradan yapabileceğimizi ifade etmiştik ki teknik görünüm bize hala bunu söylüyor. 9800'lerin üzerindeki birkaç sağlam kapanış olmadığı sürece satış yönündeki baskımız devam edecek. Ons altın tarafına baktığımızda yine basitçe bir teknik görünüme sadece bakmamız gerekirse bugün hala ons altın tarafında teknik görünümünde bir şey değişmediğini görebiliyoruz. Bir al sinyali içerisinde değiliz, tam tersi indikatörlere göre bir sat sinyali içerisindeyiz. Ama aşağı yukarı sat sinyali içerisinde olduğumuzun 10. günü olmasına rağmen büyük bir değer kaybı yaşamadığımızı da ifade etmemiz gerekiyor. Bu da bize şunu söylüyor ki olumlu bir haberde ons altın tarafındaki yukarı gidişatlar çok daha sert olacaktır. Ve bizim ons altın tarafında ya da gram altın yatırımcısı olarak gram altın tarafında en azından yeni yıla kadar pozitif bir seyir göreceğimizi, yeni yıla kadar tutmamızın sağlıklı olabileceğini görüyoruz.
Brent petrol tarafına baktığımız zaman düşüşler çok çok sert. Düşüşler tepede yakın zaman itibariyle 90 dolarlar, 87 dolarlardan bugün 71,5 dolarlara kadar geri çekildi. Ama buralar bir dip seviyeler. Buradan bir kademe harekete başlayıp 80 dolarlara doğru hareket edebileceğini görüyoruz ama bizim Brent petrolde beklediğimiz rekor seviyelerin bir miktar daha muhtemelen Kasım'a doğru, Ekim sonu, Ekim ortasına doğru, yani Ekim-Kasım periyoduna doğru kaldığını da bilmemiz gerekiyor. Bugün teknik görünümde Wave Trend'de de, göreceli güç endeksinde de, Tilson T3'te de herhangi bir al sinyali olmadığını ama al sinyaline en yakın dip seviyelerde olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. S&P 500 tarafına hızlıca bir göz gezdirecek olursak S&P 500'de büyük bir düşüşün aslında pullback'ini gördük ve 5471'li seviyelere kadar hareket ettik. Bu bir al sinyali oluşturmadı. Burada eğer kapanışlar hızlı hızlı üzerine koyarak gitmezse, işte 5500'lere doğru bir hareket söz konusu olmazsa düşüş eğilimi biraz daha devam edecektir ve belki aşağıda 5380'ler tekrar mümkün bir destek seviyesi haline gelecektir. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Bitcoin tarafına baktığımızda hızlıca Bitcoin grafiğinde bir ekranda görelim. Teknik olarak özellikle bir bakalım. Teknik olarak Wave Trend'in 9 Eylül itibariyle ala geçtiğini, göreceli güç endeksinin de bunu desteklediğini görüyoruz ama 56.900'lerde ya da 57.000'lerde diyelim 57.000 dolar seviyesinde bir direnci var, sert bir direnci. Bunu yukarı yönde 1-2 kapanışla kırmadan 62.700'lerin tekrar test edilmesi zor olacak. Yani burada oluşan bir al sinyali hemen hızlı hızlı bizi rekora götürecek demek asla değil. Çünkü bir günde oluşan al sinyali bir günde de sat sinyaline dönebilir. Bugün baktığımızda Bitcoin tarafında aslında bizim 70.000 dolarlar üzerine konuşmamız gerekiyordu. Burada spekülatif hamlelerle biraz daha birkaç tane büyük balinanın eliyle birlikte kriptolar tarafında negatif bir seyir olduğunu ifade etmem gerekiyor. Bu benim şahsi yorumum. Fakat baktığımız zaman ben hala kriptolardan yeni yıla kadar olumlu bir seyir beklediğimi de ifade etmek istiyorum. Bugün baktığımızda üstel hareketli ortalama seviyesinin de bize 56.500 dolarları gösterdiğini ifade edebiliriz. Burada da şunu söyleyebiliriz. 57.000 dolarların kırılıp hareket etmesiyle 62.700 dolarlar gerçekleşecektir. Bugün teknik indikatörlerin birçoğu alt tarafındadır diyebiliriz. Şimdi hızlı hızlı birlikte piyasa analizlerimize, veri akışlarımıza ve haberlerimize geçelim. Teknik görünümleri ve beklentileri incelemiş olduk. İlk haberimize baktığımızda burada çok kötü bir haber görüyoruz. Gazze'de katliamlarına bir yenisini ekleyen İsrail, Han Yunus kentinde sivillerin kaldığı çadıra hava saldırısı düzenleyerek en az 14 kişinin ölümüne neden oldu. Şimdi burada biraz tamam finansal analizlerle, piyasalarla ilgili yine yorum yapacağız ama burada şunu görmemiz gerekiyor ki bu artık gerçekten bir insanlık suçuna dönüştü. Alın bütün dünya sizin olsun ama sivilleri serbest bırakın. Yani en azından onlara zarar vermeyin diyoruz. Bu gerçekten içler acısı hale gelen bir durum. İsrail'le Filistin'in savaşı, Rusya ile Ukrayna'nın savaşı Burada bir artık ülkelerde küresel çapta bir karışıklığa doğru gittiğimizi de görüyoruz. Öncelikle bu inşallah finansal piyasalarda da hiçbir beklenti olmasın. Sadece insanlar burada kurtulsun, bizim için yeter. Diyorum ya, bütün dünya sizin olsun, bırakın artık sivillerin peşini diye. İnşallah burada Filistin tarafında da Ukrayna tarafında da bu işin bir sonu gelir. Artık burada ölüm haberleriyle uyanmadığımız günlere doğru hareket ederiz. Temennim canı gönülden bu yönde. İnşallah her şeyin güzel olacağı bir güne uyanacağımızı bekliyorum, umut ediyorum diyebilirim. Piyasalara etkisine baktığımız zaman tabii ki global piyasada bu ölçeklerde savaşların olması iç piyasalarda da dış piyasalarda da büyüme tarafına, yeşil tarafa, riskli yatırımlar tarafına negatif bir etki veriyor. Bunu ifade edebilirim. Çok da üzerine insani olarak konuşamadığım için hızlıca geçmek istedim bu haberi. İkinci haberimizde Borsa İstanbul'dan 3 hisseye kredili işlem yasağı geldiğini görüyoruz. Bir ay süreyle 3 hissede kredili işlem yasağı var. Bayrak Taban Sanayi, İhlas Yayın Holding ve Selçuk Ecza hisselerine bir ay süreyle kredili işlem yasağı uygulanacağını, bir tedbir kararı geldiğini görebiliyoruz. Bir sonraki haberimize baktığımızda burada Borsa İstanbul'da bir hisseye brüt takası alındığını görüyoruz. Papilon savunma hisseleri hakkında bir tedbir kararı alındı ve tedbir kararının ne olduğuna baktığımızda da bu hissenin brüt takası alındığını görüyoruz. Bir sonraki haberimizde Borsa İstanbul'dan bir hissede yatırım aracı bazında tedbir kararı geldiğini görüyoruz. Hisseleri Borsa İstanbul'da işlem gören SEO Event Media AŞ paylarında yatırım aracı bazında tedbir kararı getirildiğini yine görüyoruz ki bunlar da şirket bazında negatif haberler olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki haberimizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklamasını görüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanan kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yılı %3,5'luk bir büyümeyle kapatmayı ve 2025-2027 döneminde büyümede kademeli bir artış görmeyi öngörüyoruz dedi. Burada aslında yapılan açıklama bize şunu söylemeye çalışıyor. Yüksek faiz döneminde enflasyonu düşürmeye çalışsak dahi büyümeden çok büyük feragat etmeden ya da büyüme yapımızı sonlandırmadan büyüyerek bu sistemi çözmeye devam ediyoruz algısı uyandırılmaya çalışan bir açıklama gerçekleşiyor. Burada açıklamanın doğrudur yanlıştırından ziyade ne etki vereceği bizim için önemli. Çünkü bizim herhangi bir siyasi görüşümüz, herhangi bir siyasi bakış açımız olmadan bu videoları her zaman çekiyoruz. Herhangi bir siyasi bakış açımız olduğu anda taraflı olmaya başlayacağız. O zaman ne yapacağız? Doğrudan, netten şaşmaya başlayacağız ve yorumlarımız yanlı olacak. Bu da piyasada bizim yanılmamıza tamamen etki edecek. O yüzden biz tamamen siyasi bakış açımız olmadan bu videoları çekmek zorundayız. Burada yapılan açıklama yine halka güven aşılamaya çalışan bir açıklama oluyor ve bu da işte büyümeden feragat etmeden hareket edeceğizin bir alt başlığı olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki haberimize baktığımız zaman burada borsalar dev ralliye hazırlık aşamasında mı haberini görüyoruz ki katılmadığım, net olarak katılmadığım bir haber olduğunu da haberin içeriğinde birlikte göreceğiz.
ABD borsalarının nasıl bir seyir izleyeceği merak ediliyor. Bunda Fed'in para politikası kadar mevsimselliğin de etkisi olduğu düşünülüyor. Büyük bir toparlama dönemine hareket edildiği yine ifade ediliyor. Jason Ma'nın haberine göre geçen ayın başlarında ABD ekonomik verilerinin durgunluk korkularının artması ve Japon yeni carry trade'in çözülmesiyle borsalar düştü. Eylül ayına gelindiğinde ise S&P 500 endeksi son 1,5 yılın en kötü haftasını geçirdi. Şimdi burada Bespoke Invest Group'un yayınladığı notta Ağustos ve Eylül aylarının tarihsel olarak zayıf aylar olduğu ve piyasanın her seferinde satışların ardından toparlandığı göz önüne alındığında bunun sezgisel olarak mantıklı olması gerekir diye bir açıklama geliyor ve Ekim ayının da bu istatistiksel veriye dayandığımızda bir rally ayı olabileceği konuşuluyor. Şimdi burada tabii ki istatistiksel veriler bizim için önemlidir. Geçmişe bakarak geleceği yorumlamak bizim için önemlidir ama her konjektürün değişken bir yapısı olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada şunu öngörmemiz gerekiyor öncelikle. Evet, ABD'deki ekonomik verilerin düzelmesi, durağanlık korkusunun eksilmesi, kredilerin büyümesiyle birlikte pozitif bir döneme gidebileceğimizi ifade edebiliyoruz. Fed'in faizleri birkaç kademe indirmesiyle şirketlerin rahatlayacağını ve özellikle yazılım şirketleri, startup vari şirketler başta olmak üzere şirketlerde hızlı bir hareket olabileceğini görüyoruz. Ama bu global piyasanın tamamına baktığımız zaman Fed'in faiz indirmesi tek kriter olarak bütün piyasayı yönetemez. Global diğer risklere bakmamız gerekiyor. Özellikle savaşların boyutu ve olası bir mini pandemiyle birlikte maymun çiçeği veya yeni bir virüsle kışın artması ve mini bir pandemiyle birlikte çok çok sert düşüşler de yine piyasalarda görebiliriz. Bu yüzden Ekim ayı ile birlikte yükselişlerin olabileceğini düşünüyorum ama bir rally midir bu sorusunun cevabına hayır demem daha doğru olacaktır diyebiliriz. Bir sonraki haberimize baktığımızda burada borsada 3 hissenin üzerindeki tedbir kararının kalktığını görüyoruz. Odine Teknoloji, Metro Yatırım Ortaklığı ve Yayla Enerji'nin üzerindeki neyin kalktığını görüyoruz? Tedbirlerin kalktığını görüyoruz. Bunu bildiğim kadarıyla dün gündemi yorumluyor'da da bahsetmiştik. Belki ikinci bahsedişimiz olabilir. Dikkatli izleyiciler eğer bahsettiysek yorumlarda biz de paylaşabilir. Şimdi gelelim günün önemli şirket haberlerine. Burası çok çok önemli çünkü çok ciddi şirket haberleri var. İlk haberimizde Alves'i görüyoruz. Alves şirketin gold bayileri ile 340 milyon TL satış sözleşmesi imzaladığını açıkladı. Bir sonraki haberde Beşiktaş AŞ şirketin kayıtlı sermaye tavanını 1.2 milyar TL'den 6 milyar TL'ye yükseltilmesi kapsamında SPK tarafından onay aldığını açıkladı. Bin Holding şirketin %89 pay sahibi olduğu Bin Ulaşım'ın halka arz edilmesine karar verdiğini açıkladı. CVK Maden'e baktığımızda şirket ve şirketin bağlı ortaklığı Hayri Ögelman Madenciliğin yurt dışında yerleşik bir şirket ile 1.6 milyon dolarlık kısmı şirkete, 1.7 milyon dolarlık kısmı Hayri Ögelman Madenciliğe ait olmak üzere 3.3 milyon dolar bedelli maden cevheri satış konusunda anlaşma sağladığını açıkladı ki büyük ölçekte bir açıklamadır.
Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımızda Dünya Katılım Bankası'ndan 500 milyon TL kredi kullandığını açıkladı. E-Bebek'e baktığımızda Ağustos ayında Türkiye'de e-Bebek mağazaları ve e-ticaret kanalından satılan toplam ürün adedinin %12 artışla 7,5 milyon adede yükseldiğini görebiliyoruz ki bu da bizlere %12 net reel büyüme demek oluyor. Unutmamamız gerekiyor. Bir sonraki haberimizde Europower şirketin TEAŞ tarafından gerçekleştirilen ihaleye katılarak ve 172.7 milyon TL ile en avantajlı fiyatı verdiğini açıkladı. Bir sonraki haberde Katmer'i görüyoruz. Katmer şirketin yurt dışında 3.8 milyon dolar tutarında tank taşıyıcı ve muhtelif yedek parça siparişi aldığını yine açıkladı. Sun Tekstil'e baktığımızda şirketin bağlı ortaklığı Ekoten Tekstil'in yatırım teşvik belgesinin 6.4 milyon dolara revize edildiğini açıklandığını görüyoruz. Tuğçelik tarafında da bir GES yatırımı için yapılan başvurunun olumlu sonuçlandığını da açıkladıklarını ifade ediyorlar. Bu haberi görüyoruz. Şimdi bir sonraki haberimize geçtiğimizde burada neyi göreceğiz? ABD'de tüketici kredileri Temmuz'da 25,5 milyar dolarla beklentilerin üzerinde arttı. ABD Merkez Bankası Fed'in açıkladığı Temmuz ayına ait tüketici kredi verilerine göre ülkede tüketici kredileri Temmuz ayında aynı aya kıyasla 25.5 milyar dolar artarak 5 trilyon küsür dolar hacme ulaştı. Tüketici kredilerine ilişkin piyasa beklentisi 12.3 milyar dolar artması yönündeydi. Tüketici kredileri Haziran'da 5.2 milyar dolar artmıştı haberini görüyoruz. Bu da bize yavaş yavaş Fed'in faizleri indirmesinin fiyatlanmaya başlamasını ve piyasaya tekrar kredilerin çıkmasını, harcamanın çıkmasını, paranın piyasaya dönmesi haberlerini aslında bizim aklımızda uyandırıyor ya da bu yorumu üretmemizi sağlıyor. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısı haberini görüyoruz. Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısı Ağustos'ta %3,2 düşüşle 8.4 milyon oldu. Bir önceki yılın aynı döneminde 8.7 milyon olan toplam yolcu sayısının %3.2 düşüşle 8.4 milyona ulaştığını görüyoruz. Yurt dışı transferlerde bir büyüme söz konusu ama yurt içi transferlerde bir küçülmenin söz konusu olduğunu görüyoruz ki bizim hava yolları şirketlerinde 3. çeyrek bilançolarının rekor gelmesini beklediğimiz bir dönemdir. Ocak-Ağustos dönemine baktığımızda şirketin Ocak-Ağustos 2023 döneminde 56 milyon olan toplam yolcu sayısı 2024 yılının aynı döneminde %2,5 artarak 57.4 milyon olarak gerçekleşiyor. Yani yurt içindeki azalmayı yurt dışı ile birlikte telafi edip yukarı doğru revize edebiliyor ama biz tabii ki burada hava yolları şirketlerinin 3. çeyrek bilançolarının rekor gelmesini beklediğimiz için yurt içindeki tarafta da büyüme olmasını beklerdik. Keza TAV Havalimanlarına baktığımız zaman TAV Havalimanları'nın Ocak-Ağustos döneminde hizmet verdiği yolcu sayısının %13 arttığını görüyoruz. Burada Türk Hava Yolları'nda %2,5 bir artış görüyorduk Ocak-Ağustos döneminde. TAV Havalimanları'nda ise %13'ün üzerinde bir artışın gerçekleştiğini görüyoruz ki bu da oldukça pozitif bir haber olarak karşımıza çıkıyor.
Bir sonraki haberimizde Özata Denizcilik'in 3.3 milyon dolar tutarında gemi tamir, bakım ve onarım sözleşmesi imzaladığını görüyoruz ki bunu zaten şirket haberlerimiz içerisinde de değinmiştik. Ama önemli bir haber olduğu için, büyük ölçekli bir haber olduğu için bir kez daha buraya alalım istedik. Son haberimize geldiğimizde aslında günün en önemli haberlerinden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Çünkü Turkcell 3 iştirakini 524 milyon dolara sattığını açıkladı. Turkcell'in bağlı ortaklıklarından Lifecell, Global Bilgi ve UKR Tower hisselerinin tamamını tüm hak ve borçları ile birlikte NJJ Holding Grup şirketi DVL Telekom'a devrinin gerçekleştiğini ve Turkcell'in bu bağlı ortaklıklarda payının kalmadığını bildirdi. 3 tane iştirakini 524 milyon dolara satan bir Turkcell karşımızda diyebiliyoruz. Gündemi yorumluyorun sonuna geldik. Önemli verileri, şirket haberlerini, piyasanın teknik görünümünü birlikte incelemiş olduk. Gündemi yorumluyorların devam etmesi için desteğinizi göstermek adına abone olmayı, zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basıp yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ekstra videolar, eğitimler, içerikler görmek isterseniz de katıl tarafına kayıt olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.